Benim acele bir işim çıktı Ömer. Gidiyorum. Sen istersen beni burada bekle. Ya da ben gelir seni geri bulurum.
İşte ben de çıkıp dolaşacağım biraz. Bakarız.
Ulan Gülizar. Töre kurşunla bırakır mıyım ben seni? Zaten bu Ömer'in de kurşunu sıkacağı yok.
Ömer sen misin?
Evet, ne vardı?
Konuşacağız.
Ne konuşacağız? Kimsiniz siz?
Merak etme, yabancı değiliz.
Tanıdım sizi.
Tanıdıysan mesele yok. Aynı toprağın adamıyız. Aynı aşiretteniz. Buyur bir çayımızı iç.
Ya benim bir işim var.
Eyvallah. Git o zaman. Bir an önce bitir işini. Daha sonra tekrar görüşelim. İşin daha önemlidir. Değil mi? De haydi.
Kahretsin.